Migros T V'ye hoş geldiniz. Migros T V'de yaptığımız İngilizce videolarının yeni bölümüyle karşınızdayım. Ben Çilem Akar. Bu videolarda size günlük hayatta kullanabileceğiniz İngilizce kalıplar, kelimeler, nasıl cümle kurulur bunları gösteriyorum. Aynı zamanda da yeni ders döneminize hazırlık niteliğinde videolar oluyor bunlar. Bugün de İngilizce'de çok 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 önemli olan bir konuya değineceğiz. Yer edatları. Şimdi böyle söyleyince aklınızda bir şey canlanmıyor olabilir. Bir şeyin yerini nasıl söyleyebiliriz? Üstünde, altında, yanında, bitişiğinde, karşısında. Bunlar nasıl söylenir İngilizce'de? Bu videoda bunu öğreneceğiz. Hangi İngilizce seviyesinde olursanız olun bu kelimeler karşınıza çıkacak. O yüzden çok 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 önemli bir video. İsterseniz daha fazla uzatmadan başlayalım ve bu yer edatlarına bir bir beraber bakalım. Hazır mıyız? Let's go! Öncelikle ilkiyle başlıyoruz. İlki arkadaşlar içinde kelimesi. İçinde kelimesini İngilizce'de nasıl söyleriz? Çok basit. In ile. In. Benden sonra tekrar edebilirsiniz. In. İçinde demek. Mesela burasında fare telefon kulübesinin içinde değil mi? Nasıl söyleyeceğiz? In the telephone box. Telephone box deniyor buna ya da telephone cabinet de diyebiliriz. Biz telephone box diyelim basit olarak. The mouse yani fare, the mouse is in the telephone box. Ve daha sonra üstünde kelimesinden bahsedeceğim. Üstünde demek için bir şey bir şeyin üstünde, masanın üstünde bir şey olabilir. Atıyorum koltuğun üstünde bir şey olabilir. Bunu belirtmek için söylediğimiz şey on. On üstünde demek. Burada fare nerede? Taburenin üstünde değil mi? Ne dedik? On, stool, tabure demek İngilizce'de arkadaşlar. Stool, on the stool. On the stool. The mouse is on the stool. Yani fare taburenin üstünde anlamına geliyor. Ve daha sonra at var. At aslında çok karıştırılan bir edat. O yüzden burayı dikkatlice dinlemenizi tavsiye ediyorum. At arkadaşlar bir yerdeyken o yerde olduğunuzu belirtmek için kullanılır. Mesela okuldasınız, mesela evdesiniz ya da kapıdasınız. Bunları söylemek için at kullanılıyor. Mesela arkadaşınız geldi sizin eve ve kapıda kapıyı çalıyor. Diyorsun ki she is at the door. Yani kapıda, at ile kullanılıyor bu. At the door kapıda demek. Ya da okulda diyeceğiz mesela. At school, okulda. Çünkü okul bir mekan, bir mekanda olduğunu söylerken at kullanıyoruz. Bu yine fare kapıda. O yüzden diyeceğiz ki the mouse is at the door. <laughs> Bu çok acayip oldu. The mouse is at the door. Ya da my friend is at the door. Yani arkadaşım kapıda derken. Bunun dışında da mesela işte diyeceğiz. My dad is at work. Yani işte at work. Bakın yine at kullandım. Ya da mesela film izlemek için sinemaya gitmişiz. Ne diyeceğiz?
At the cinema. Yine at kullanıyoruz arkadaşlar. At the cinema. En sık kullanılanlardan bir tanesi I am at home. Yani evdeyim. At home, evde anlamına geliyor arkadaşlar. Burada yine at kullanıyoruz. At home. Where are you? Sen neredesin? I am at home. Ben evdeyim. Bunun dışında kullanabileceğimiz diğer bir tanesi de altında. Altında kelimesini söylemek için kullanabileceğimiz şey under. Under altında anlamına geliyor arkadaşlar. Buradaki resimde de yine altında derken under kullanıyoruz ya. Buradaki resimde de masanın altında değil mi mouse? Yani fare. Fare masanın altında. Bunu nasıl söyleyeceğiz? The mouse is under the table. The mouse is under the table. Yani fare masanın altında. The mouse is under the table. Under the table. Masanın altında. Bir de arkasında kelimesi var. Arkasında İngilizce'de behind şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Behind. Burada bir koltuk görüyoruz. Sofa diyebiliriz bu koltuğa ya da couch diyebiliriz. Couch, sofa. Bunlar koltuk anlamına geliyor. Biz couch diyelim. Koltuğun arkasında diyeceğiz. Nasıl söyleyeceğiz? Behind the couch. Behind the couch. The mouse is behind the couch. Yani fare koltuğun arkasında. The mouse is behind the couch. Bunun dışında yakınında anlamına gelen bir kelime var. Bu çok fazla kullanabileceğiniz bir kelime. Bunu iki yer yakın, mesela okulumla evim yakın derken de söyleyebilirsiniz. Ya da masanın yakınında sandalye var derken de söyleyebilirsiniz. Near arkadaşlar. Near yakın anlamına geliyor. Mesela bu resme baktığımızda the mouse is near the T V. Yani televizyona yakın, tamam mı? Fare televizyona yakın. The mouse is near the T V. Bir de önünde anlamına gelen bir ifademiz var. Bu da in front of. In front of. Önünde demek oluyor. Burada neyin önünde? Televizyonun, kısacası T V. In front of the T V. Ne diyeceğiz? The mouse is in front of the T V. Yani fare televizyonun önünde. Bitişiğinde diyeceğiz. Bunu da next to ile söylüyoruz. Bunu aslında near'la karıştırmamamız lazım. Çünkü near yakınlarında anlamına gelirken next to tam bitişiğinde anlamına geliyor. O yüzden buradaki resimde de gördüğünüz gibi next to the T V tekrardan televizyonun bitişiğinde. The mouse is next to the T V. Fare televizyonun bitişiğinde. Ve son olarak da iki şeyin arasında anlamını veren kelimeye bakalım. O da between. Between. Tamam. Burada gördüğünüz gibi fare, iki tane sanırım kitap bunlar. Ben kitap gibi gördüm. The mouse is between the books. Tamam mı? The mouse is between the books. Yani kitapların arasında. İki kitabın arasında fare demek oluyor. Between the books. Kitapların arasında. Tamamdır. Gördüğünüz gibi cümlelerimizi bu şekilde kurabiliyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar there is, there are'la da cümleler kurabiliriz bunları kullanırken. Mesela diyeceğim ki benim şarj aletim şu anda masanın üstünde, tamam mı? Demiştik ya az önce the mouse is under the table dedik mesela. Masanın üstündeyi nasıl söyleyeceğim? Under the table masanın altında, masanın üstünde On the table, değil mi? Mesela benim şarj aletim masanın üstünde şu anda. Diyeceğim ki my charger is on the table. Tamam? Ya da ya da mesela sandalye var bitişiğinde masanın şu anda görüyorum buradan. The chair is next to the table. Next to the table. Masanın bitişiğinde. Ne bitişiğinde? The chair, sandalye. The chair is next to the table. Rafın üstünde bitki var şu anda. Tekrardan görüyorum. The plant, the plant yani bitki. The plant is on the shelf. Bitki rafın üstünde demiş oldum. On the shelf. Rafın üstünde. Bunlar dışında şimdi bu örnekleri verdim. Bir de bir cümle kurma şeklimiz daha var. O da there is, there are şeklinde. There is var anlamına geliyor arkadaşlar. Masanın üstünde şarj aleti var diyeceğim mesela. Masanın üstünde bir şarj aleti var diyeceğim. Bununla çok fazla kullanılıyor. O yüzden göstermek istiyorum. There is a charger on the table. There is a charger on the table. Yani masanın üstünde şarj aleti var. Ya da there is a laptop on the table. There is a laptop on the table. Bu da var. E, çünkü laptopum masanın üstünde şu anda. Ya da e, there is a bottle of water, yani su şişesi. Bottle of water, su şişesi. There is a bottle of water on the kitchen counter. Kitchen counter şey işte e, mutfak tezgahı. Mutfak tezgahının üstünde bir şişe su var. Şu anda görüyorum mesela. Etrafımda gördüğüm şeyleri söyledim. Siz de bu şekilde etrafınızda gördüklerinizle ilgili cümleler kurabilirsiniz. There is, there are'la da kurabilirsiniz aynı zamanda. Şimdi bunları öğrendiğimize göre biraz da sizin yapmanızı istiyorum. Size şimdi resimler göstereceğim. Siz de on mu, under mı, between mi, in mi, at mi bunu söyleyeceksiniz. Anlaştık mı? Bu sefer fare değil kedi kullanacağız. Kedinin nerede olduğunu siz söyleyeceksiniz. Armchair. Buna armchair deniyor çünkü kollarını koyabiliyorsun. Armchair var. Kedi neresinde onun? Behind, değil mi? Hemen cümlemizi kuralım. The cat is behind the armchair. Bir tane daha gösteriyorum. Ne bunlar? Kutu değil mi? Nasıl söyleyeceğiz? Box, çoğul hali. Boxes. Hı hı. Nerede? Between, değil mi? The cat is between the boxes. Çok güzel. Burada bir tane kutumuz var. Box. Nerede? Peki kedi nerede? Neresinde? In, on, at. In the box, değil mi? The cat is in the box. Kutunun içinde. Ee, burada bir fireplace var. Yani şey şömine. Fireplace'in neresinde peki kedimiz? In front of. Süper. The cat is in front of the fireplace. Peki bir kutu daha var. Bu kutunun neresinde kedimiz? Bitişiğinde diyebiliriz değil mi? Nasıl söyleyeceğiz onu? Next to. Next to nerede? The box. Next to the box. The cat is next to the box. Yine kutunun bir yerine çıkmış. Kediler de kutuları çok seviyor. Nasıl söyleyeceğiz bunu? On. Süper. <laughs> On the what? Hangisi? Ne, ne, neyin üstünde? Kutunun. On the box. The cat is on the box. Süper. Peki şimdi yine masa var. Masanın neresinde kedi?
Under, değil mi? Under, under the table. The cat is under the table. Migros T V'de bu haftaki İngilizce videomuz bu kadardı. Umarım tekrardan işinize yarayan, sevdiğiniz bir video olmuştur. Lütfen yorumlara istediğiniz videoları yazmayı unutmayın. Çünkü yorumlarınızın hepsini okuyorum ve istekleriniz doğrultusunda videolar çekmeye çalışıyorum. Bu videoda da sizinle çok önemli bir konuyu öğrendik ve emin olun İngilizcenin hangi seviyesine gelirseniz gelin her zaman işinize yarayacak bir konu bu. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Tekrar tekrar söylüyorum, yorum atmayı unutmayın çünkü okuyacağım hepsini ve yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Her neyse, bundan sonraki İngilizce videolarından hemen haberdar olmak istiyorsanız Migros T V YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü ben burada olmaya devam edeceğim ve sizinle birçok İngilizce videosu paylaşacağım. Bu şekilde kendinize çok iyi bakın. Mua! Öpüyorum hepinizi. Bay bay.